Teknokamp Bilişim Mühendislik tarafından hazırlanan eğitimlere hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Photoshop programında fırçalar üzerinde duracağız. Ee, sol taraftaki Tools panelinde bulunan fırça bölümünde Brush Tool ve Pencil Tool vardır. Brush Tool daha çok e, belli yerlere tıklamak suretiyle bıraktığımız boya. Pencil Tool ise daha keskin çizgilerle e, çizdiğimiz fırçaları kullandığımız bölümdür. E, aşağıdaki bölümü söylemek e, gerekirse Gradient Tool e, bölümü vardır ve burada e, birden fazla boya renginin bir araya gelmesinden oluşan dolgu rengi, Paint Bucket Tool'da ise tek e, seçilmiş rengin bir yere e, tamamıyla kaplamasıyla oluşan özellik. E, mesela şu anda kapalı bir alan oluşturmuş olsaydık Paint Bucket Tool'la herhangi bir renk seçip orayı e, o renkle doldurabilirdik. Şimdi fırçalardan bahsedelim. Fırçalar çok farklı e, şekillerde olabilir. Gördüğünüz gibi Brush Presets diye bölüm var. E, bu panel yukarıdan nasıl açıldığını da söyleyelim. Window bölümünde e, Brush Brush Presets bölümlerini e, açarsanız fırça e, çeşitlerine ulaşmış olursunuz. Fırçaları seçmek suretiyle <clears throat> farklı şekillerde e, istediğiniz şekli seçerek kullanabilirsiniz. Kullanma mantığını söylemek gerekirse